Merhaba arkadaşlar, ben Berkay ve Crysis ile devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağı yukarı kaldığımız yerden. Geçen bölüm kısa bir bölüm oldu, kısa bir bölüm oldu. O kadar uzun bir bölüm olduğunu düşünmüyorum.
Tüm birimler buluşma noktası saldırı altında. Sefler 42. Cadde ve Broadway'den geliyor. Hava tahliyesi sürüyor ama biraz zaman alacak.
Alcatraz, yaratıklar yardırıp geliyorlar. Bu taraftan, hadi.
Hava tahliye sahasını koru. Askerlerle Times Meydanı'nda toplan.
Şeye bakıyorum şimdi arkadaşlar, toplanabilir eşyalardan bir tanesi. Biraz burada
Bu taraftan, seni korurum.
hani size şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Eşyalar birazcık şey olarak. Ve burada o kadar iyi görmüyorsunuz ama daha önce göstereceğim sanırım bu Easter egg'i. Ama göstermedim. Burada yazıyor. Remember to floss, yani sifonu çekmeyi unutma falan gibilerinden yazıyorlar. Ve aslında bu oyunla ilgili bayağı bir şey yani. Böyle bir şaka var oyunda yani. Adamlar birileriyle şaka falan yapmışlar galiba. Ama neyse arkadaşlar. Şu kabine girdiğinizde siz normalde şuradan gitmelisiniz. Şu yazan yazılarla falan ve ya da ne o 90 metre mi 97 metre yazarken buraya girdiğinizde şu kabinde bir tane anahtar olacak. Ve neyse arkadaşlar, siz şimdi ileri doğru gidiyorsunuz. Burada ve şurada bir tane hız kamerası var. Bunu aldığınızda böyle bir 63 metre gibi bir şey görüyorsunuz. 64 metre gibi bir şeyde. Hız kamerasını aldığınızda arkadaşlar hemen sola dönüyorsunuz. Soldan şuraya ilerliyorsunuz. Şurada arkaya doğru gittiğinizde bir tane sandviç barı var. Bu sandviç barının içine girdiğinizde arkadaşlar burada bir tane şey olacak. Evet, burada bir tane hediyelik eşya olacak. Onu da alıyorsunuz. Yani burada 3 tane eşya var. Hani hepsi de birbirine bayağı bir şey yani. Bayağı bir yakın. Ve burada bir tane daha eşya var arkadaşlar. Ama o eşyayı görevin sonuna doğru alacağız. O yüzden şimdilik onu kafanıza takmayın. Ama olay şu ki şuradan aşağıya indiğinizde artık bu eşyaları, size gösterdiğim eşyaları bir daha alamayacaksınız. O yüzden dikkatli olun şey olarak. Ben bir kez daha hız kamerasını aldım. Çünkü emin olmak için diyelim.
Evet arkadaşlar, birazcık şey yani oyuna fazla dalmışım ve öldüm yani gene. Ya olay şu arkadaşlar, normal modda eğer ölürseniz normalde kendinize güvenmenizden ve giysinizin enerjinizi o kadar iyi kullanmamaktan kaynaklanıyor. Böyle dalıyorsunuz oyuna.
Kaptan, sefleri duvarın öbür tarafına geçirmemelisin. Burada ağır yaralı siviller var. Durumları vahim. Sefler bunun ortasına girerse tam bir katliam olacak. Bana biraz zaman kazandır asker.
Sef saldırısını tut.
Tamam.
Tepegöz 1, gidiyoruz. Buradan çıkıyor. Ben Tepegöz 3, ağır hasar aldık. Burada uzun süre tutunamayız. Anlaşıldı Tepegöz 3. İnebilir. Sizi bekliyor olacak.
Burada en kolay yapabileceğiniz şey arkadaşlar şu taretlerden bir tanesini almak. Abi oyun dondu. Ha tamam. Böyle yukarıda bir tane olacak. Evet, hepsi yukarıda sanırım ya. Yukarı ben sanırım binemeyeceğim. Tareti yani almak arkadaşlar ve taretle birazcık oynamak hani. Şurada birkaç tane şey gelecek. Buradakilere dikkat etmelisiniz ve benim 8 tane roketim var arkadaşlar. Hani bir oyunda en fazla bu kadar roket almışımdır ben yani. Neden bilmiyorum arkadaşlar. İnanın bana, neden bilmiyorum bu kadar roketim var. Yani bu daha önce bana hiç olmadı. Daha önce hiç olmadı ama bu sefer oldu yani. Ki yani benim için sorun değil. Daha fazla roket daha iyi bir şey benim için ama yani insan bir sorguluyor kendini ya böyle. Neden şimdi var, eskiden yoktu böyle ya da onun gibi şeyler. Ve adamınızı hayal edebilir misiniz böyle sırtında 7 tane roket, 8 tane roket, 7-8 tane roket hayal edebilir misiniz böyle? Hani iyi tamam, nano giysi böyle bildiğiniz canavar bir makine ama o kadar da değil sanki be. Ki aslında olabilir çünkü hani giysiyi taktığınız an böyle ölümsüz gibi bir şey oluyorsunuz arkadaşlar. Tam anlamıyla ölümsüz değil. İleride öğreneceksiniz ne demek istediğimi ama
Nano görüş devrede.
Sismik sarsılma.
Dikkatli olun beyler.
Salonun tespit edildi.
Neredeyse vardık.
Analiz ediliyor.
Ve burada arkadaşlar sefler geliyor gene. Sefleri tabii ki de en kolay alma yöntemi arkadaşlar.
Sef saldırısını tut.
Böyle biraz
Nano görüş devrede.
hani böyle olay şu ki arkadaşlar, böyle bir bölüm çok severdim olmasını yani. Düşünün, sefler her şey böyle gizli saklı yapmalısınız sadece falan. Çok enteresan bir bölüm olacağını düşünürdüm böyle. Görev ama maalesef pek böyle bir görev yok oyunda yani ya. Ve ben de oraya nasıl bineceğimi şimdi unuttum ya. Sanki binebilirdik ama nasıl olduğunu unuttum. Galiba binemeyiz. Galiba en azından buraya binemeyiz. Buraya binebildiğimizi biliyorum. Ve ben öyle de yapacağım.
Maksimum gizlilik.
Yani çok daha kolay şey olarak. Bunları bu silahla öldürmek arkadaşlar belki de en kolay şey. Çünkü tek sıkıntı hani
Alcatraz, durum belli. Bize biraz zaman kazandır.
böyle silahı şarj etmenize falan gerek yok. İşte en güzel kısmı belki de o, ama sinyalciyi buradan şöyle alabiliriz arkadaşlar. Yani sinyalcilere karşı ne diyebilirim arkadaşlar? Adamlar aslında çok kolay. Böyle saklanıyorsunuz, arkasına gidiyorsunuz şöyle. 2 tane ya da 3 tane daha doğrusu C4 atıyorsunuz oraya. Bir tane daha atalım biz. Ki adam ölmedi. Ha, öldü ya. 4 tane.
Tamam Alcatraz. Geri çekil. Girişe geri çekil.
Yani burada sefler de kaçıyor arkadaşlar.
Albay Barkley ile takviye ol.
Ki burada son bir şey yapmalıyız şey olarak. Ve olay şu arkadaşlar. Burada isterseydiniz roketlerinizi falan kullanabilirdiniz. Her şeyinizi kullanabilirdiniz. Sorun olmazdı, sıkıntı olmazdı. Çünkü bir görev daha kullanabileceksiniz. Mesela bende 8 tane roket var abi. Ben bunları kullanabilirim ileriki görevde. Ondan sonra oyun resetleyecek. Hani başka silahlar kullanmak zorunda kalacaksınız. Yani burada kullanabilirdiniz. Ben kullanmamamın sebebi yani... Aslında kullanmalıydım ya. Neden olmasın ya.
Böyle hep yani olay vardır ya bir tane hikaye yani şey olarak. Oyuncular çok iyi bilir bunu, böyle kullanma oyunun sonuna kadar. Boss'u son çare yen falan ama envanterinde böyle 99 can iksiri falan olsun yani.
Kanal dönüş devrede.
Öyle olaylar var ya hani benimkisi de öyle olay gibi bir şey. Ama neyse arkadaşlar, son eşya bu kapıdan girdikten sonra ve dediğim gibi o eşyaları orada alabilirsiniz. Yani sonra alamazsınız. Burada hiçbir şey yok şey olarak. Şey açısından. Ve şu kapıdan girdiğinizde de bu bölgeye artık gidemezsiniz.
Geçin efendim. Buradan gidiyoruz.
Kapı kapanıyor. Sizin yapacağınız şey sağ tarafa gitmek arkadaşlar. Şurada Vitollar falan uçacak. Sağ tarafta şu arabanın yanına gideceksiniz arkadaşlar.
Acele edin.
Şu arabanın yanında
Tepegöz 4 yaklaşıyor. Aşağıda daha kaç adam var efendim?
bir tane künye var.
Sen sonuncu olacaksın. Sıkışacağız ama herkesi götüreceğiz. Anlaşıldı.
Neler oluyor ya?
Ne oluyor be? Tepegöz 4 inebilecek misin? Biz tahliye için hazırız. Gelip...
Albay Barkley, size aksini önermek zorundayım.
Sen de kimsin?
Jack Hargreave. Albay gerçekten.
Bu askeri bir kanal.
Tanışma zamanı. Şu anda kabuslarınızın ötesinde bir biyolojik bölge yok etme silahına bakıyorsunuz. Alcatraz talimatlarıma harfi harfine uymazsa sen ve tüm adamların önümüzdeki 1,5 dakika içinde ölmüş olacaksınız.
Tepegöz 4 kolla kendini. Hemen harekat yüksekliğine dön. Anlaşıldı.
Teşekkürler albay. Şimdi Alcatraz. Mızrak spor yaymak üzere ayarlanmış ama sistemlerin üstesinden gelinebilir. Kovandakine tırmandığın gibi buna da tırmanman gerekecek.
Yaratık mızrağını sabote et.
Ve işte böyle arkadaşlar gireceğiz bunun içine gene.
Spor patlaması çok yakında gerçekleşecek. 20 saniye diye tahmin ediyorum. Şimdi tamamlaman gerekiyor. Tamam. Biraz bekle evlat. Eğer bu giysiyi sandığım kadar iyi bir şekilde ürettiysek...
Tepegöz 4, in ve bizi al.
Anlaşıldı. İşe geçiyoruz.
Hani giysinin kendisini onarması çok harika bir şey bence arkadaşlar. Baksanıza yavaş yavaş onarıyor kendisini. Ama oyunda hiçbir zaman açıklamıyorlar nasıl yapıyor bunu. Sadece biliyoruz ki kendi onarma yeteneği var. Abi MMM'le de.
Zıpkın Alcatraz. Zıpkına dikkat et.
Al sana. MMM ellersen böyle olur.
Mükemmel.
Ve burada arkadaşlar neyi öğrendik? Hani giysinin seflere karşı kullanabilir olmasını öğrendik. Defibrilatör açtık şeyi. Ama büyük yaratıkları pek öldüremedi.
İşte orada. Dön ve alçal.
Go! Sen neden hala şehirdesin? Buradan ayrılman emredilmişti.
Denemedik mi zannediyorsun? Sana söyledim. Bizi bastırdılar. Koca treni Harlem yolunun yarısında raydan çıkardılar. Şimdi beni dinler misin? Prizm'e gitmek zorundayım. Tek umudumuz bu. Yanıtların hepsi Hargreave'de. Alcatraz'ı oraya gönderip onu dışarı çıkarmalısın.
Ve arkadaşlar burada hani silahlarınızı falan kullanmadıysanız şey olacak yani. Bu bölümde kullanın ki diğer bölüm kullanamayacaksınız. Hani bu görev kullanın ki diğer görev kullanamayacaksınız.
Oraya
Ve ben oyundan şimdi çıkıyorum arkadaşlar. Sebebi şu. Birazcık ekstralara bakalım değil mi? Yani neleri açmışık şey olarak. Böyle ikinci şansta falan hep bunları açıyoruz ama şöyle sadece üstten üstten birazcık bakacağız. 4 tane şeyimiz varmış sadece. New York hatıralarımız varmış. Onları da açacağız yani. O sorun değil şey olarak. Askeri künyelerden yeni birkaç tane açtık yani böyle. Birkaç tane daha var. Mesela Alcatraz'ınki ki Alcatraz'ınki yani böyle normalde yüzünü falan hani göreceksiniz diyelim arkadaşlar. Göreceksiniz yani ne olduğunu tam olarak. Hizmet kağıdı yani kaydı. Giysi kullanımı falan hani hep böyle şeyler bunlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdilik oyunu %41.84 tamamlamışık. Ve hani %100 olmayacak şu açıdan arkadaşlar. Binbaşı ve insan ötesi savaşçı sürecini tamamlamadık. Ve bir tane de şey var arkadaşlar. Silah ek parçaları 12'den 13 tane açmışım ben. Bunlar da sanırım arkadaşlar ben hani silahların bütün ek parçalarını açmış olmalıyım şey olarak. Ama oyun 13 tane ek parça var diye diyor ama aslında 12 tane var. Neden bilmiyorum öyle. Öyle bir şey okumuştum şeye ve sahiden de öyle bir şeyler var yani. Nano giysi yükseltme modüllerini sanırım artık satın alabilirim. O yüzden o sıkıntı değil. New York hatırası görüyorsunuz. Daha 4 tane açmalıyım. Künyelerden daha 5 tane. Araba anahtarlarından daha 2 tane. E-postalardan da daha 4 tane arkadaşlar. Ve onları da işte sıradaki bölümlerde göreceksiniz. Nerede nasıl açıldıklarını falan. O yani arkadaşlar bu bölümlük bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Abone değilseniz abone tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize bakın ve hoşça kalın.